Genital bölge ve koltuk altı kararmaları. Yaz geliyor kenemde. Önce sebeplerine bakalım. Yanlış lazer, yanlış ağda, yanlış jilet kullanımı. Ayrıca oralar ıslak bölge diye geçen ve sık sık terleyen bölgeler. Bunu da atlamamak gerek. Bu sebeplerden dolayı belli kararmalar olabilir. Ancak arkadaşlar genetik olarak o renkse ve genetik bir kararmaya sahipseniz, yani ailenizin genelinde böyle bir problem varsa o zaman bu sizin D N A'nızdır ve bir miktar soldursanız bile lekeyi kesinlikle tamamen geçiremezsiniz. Oranın rengini değiştiremezsiniz. Sonradan olmuş kararmalara ne yapabiliriz? Gelin bir bakalım. Karbonat, limon, patates maskesi bunlar hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Hem kalıcı değildir hem de çok tehlikelidir. Kesinlikle evde yaptığınız doğal bir tarif bunlara çözüm olmaz. Size iki mucize ürün göstereceğim. Birincisi bu. Günde iki kere kullandığınıza emin olmanız gerekiyor. Ve Santa Plus'ın bu kremi. Bir ay düzenli kullanımda sonuç alınıyor.